Son yıllarda Bafa Gölü kuraklık ve su kirliliği açısından oldukça zor dönemler yaşıyor. Bu gittikçe artarak şiddetleniyor. Aslında kuraklık Büyük Menderes Havzası'nın tamamında bir kuraklık söz konusu. Yukarılardaki barajlarda bakarsanız enerji amaçlı, sulama amaçlı ve içme suyu amaçlı barajların çoğunda su seviyeleri gerilemiş durumda. Göle giren, burası biliyorsunuz Latmos Körfezi'nin Ege Denizi'ne açıldığı bir nokta. Göle giren su azalınca buradaki su seviyesi azalıyor, oksijen miktarı azalıyor. Bununla beraber gölde lokal kirleticinin olduğu küçük ırmakların ağzında veya kirleticilerin olduğu noktalarda burada yoğun kirletici etkilerini görüyoruz. Tabii buradaki balık olmak üzere buradaki göçmen kuşların ve canlı yaşamında tehlike altına atıyor. Özellikle kirliliğin yoğunlaştığı bölgelerde göl boyunca yoğun kirli kokular etrafı sarıyor ve buraya gelen turizm aktivitelerini de bir miktarda engellemiş oluyor. Tabii bizim burada su tahsisi ve su yönetimi havza bazında ciddi anlamda yapmamız gerekiyor. Sadece gölün kendisi için değil, bu bölgenin doğal ve kültürel güzelliklerinin korunması için de oldukça önemli. Bununla beraber bu göl üzerindeki birçok barajda da benzer riskler söz konusu. Biliyorsunuz yaz aylarında yağış eksikliği az olması nedeniyle Büyük Menderes Havzası'nda da ciddi anlamda akış eksikliği söz konusu oluyor. Bu noktada sanayi tesislerinden veya tarım alanlarından dönen atık sularda konsantrasyonu artıyor. Kirlilik yoğunlaşmış oluyor. Bu kirlilik yoğunlaşması ve suyun azalması göle giren suyun miktarını da azaltıyor. Tabii bu noktada özellikle su kaynakları yönetimi oldukça önemli. Göle giren su bütçesinin kontrol edilmesi, göle giren suyun kalitesinin kontrol edilmesi ve göl etrafındaki kirleticilerin kontrol altına alınması oldukça önemli. Tabii şimdi kurak dönemin sonundayız. Yeni su yılına girdik Ekim ayı itibariyle. Kış yağışların gelmesiyle beraber göle giren su miktarında da ciddi anlamda artış meydana gelecektir. Göl kış aylarında kendini toparlaması bekliyoruz.
İçine gideyim ya.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.